Evet. Canlar, bu da gölün üst merdivenli bir yol var. Yukarıdan çekimi. Görüyorsunuz, şahane. İstanbul'un tam göbeğinde bir yerde. Merkeze yakın. Harika bir yer. Dediğim gibi ben çok seviyorum. Allah herkese nasip etsin. Gerçekten ruhun da dinlenmeye ihtiyacı var. Gerçekten zor demeyeyim ama zorlayıcı süreç ve deneyimlerden geçiyoruz ama gönlünüzü ferah tutun. Kalbiniz ne kadar mutmain olursa o kadar huzura ereceksiniz. Etraf ne kadar kaos halinde olursa olsun Rabbimiz bizimle. Böyle ruhunuzu ara ara dinlendirin. Molaya çekin.